Fikret Mualla Saygı bin dokuz yüz üçte Kadıköy'ün Moda semtinde dünyaya geldi. Futbolu çok seviyordu ve büyüyünce futbolcu olmak istiyordu. Fakat Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken yaptığı bir maçta ayağına gelen bir çelme nedeniyle futbol kariyeri hiç başlamadan bitti. Bu çelme nedeniyle aylarca evde yatması gerekti. Tedavisini bitirip ayağa kalktığında ise artık topaldı. Topallığı yüzünden yaşadığı psikolojik sorunları da ölümüne kadar aşamadı. Kendisi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İstanbul'dan ayrılarak Fransa'ya gitti. Şehrin merkezinde bir çıkmaz sokağın sonunda ince ve uzun bir binanın altıncı katına taşındı. Küçük ve kirli olan bu odada hem resim yapıyor hem de yatıp kalkıyordu. Genelde yarı aç gezen Fikret sokaklara çıkıp resim yapar, sonra da bunları satıp günü çevirmeye çalışırdı. Eserlerine geçecek olursak konularını kahveler, sirkler ve sokaklar gibi Paris yaşamının ayrıntıları oluşturmuştur. İçinde yaşadığı çevrenin insanını resmine konu etmiştir. Daha çok guaj boya tekniğini kullanmıştır ama bunun yanında pastel ve sulu boya çalışmaları da vardır. Önemli eserlerine geçecek olursak, Cazcılar, İstanbul Manzarası, Balon Satıcısı, Harfleri Öğrenen Kızlar ve de Natürmort. Bunlar en çok bilinen eserleridir. Fikret Mualla Saygı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Fransa'da vefat etmiştir.